Aldığın itemlarda, mesela benim aldığım itemlarda bir tanesi bu Spirit Armor. Birisi sana vurduğunda Spirit Armor'undan gidecek ilk önce. Spirit Damage vurduğunda. Veya aynı şekilde mesela Headshot Booster'da var. Headshot Booster'da ikinci bir barak diyor. Bu da Gun Damage. Mermi yediğinde, mermi damage yediğinde bundan gidecek ilk önce. Kalkan. Bu kalkan bittiği zaman mesela bir göstereyim. Şurada bir kalkanımı Power 6'in. Mesela şu anda kalkanım sadece gun damage diyor. Çünkü bu gun damage vuruyor. 60 saniye boyunca cooldown'a giriyor. 60 saniye sonra tekrar o kalkan açılacak. İpteyken ateş edemiyorsun. İpi göstereyim. Bu arada ipi göstermemiştim. İpe gördüğünüz gibi zıplayabiliyorsunuz. Zıplayıp böyle ateş edebilirsiniz. İpten böyle çıkabilirsiniz. Mesela ipte bak, boost olayı da bu. Hızlandırıyor sizi. İpte bak giderken en başta şu an damage yiyebilirsiniz. Sonra mavi parlamaya başlıyorsunuz. Mavi parlamaya başladığınızda damage yemez noktasına geliyorsunuz. O önemli. Ve evet, hasar yerken ipe binemiyorsunuz. 3 saniye hasar yememeniz lazım. Oyunun tutorial'ı falan yok arkadaşlar şu anda. Oyun dediğim gibi alfada gerçekten. Ben o yüzden bu videoyu çekiyorum. Hani 200 saat ben skill'e skill'e öğrendim. Siz skill'e skill'e öğrenin istemiyorum açıkçası. Yani oyunun dediğim gibi tutorial'ı yapsanız bile öğretmediği şeyler var. Evet, anlatacağım. Bu Veil diye geçiyor. Bunlar Veil diye geçiyor. Veil'ın bir tarafından diğer tarafını görebiliyorsunuz. Mesela ben buradan buraya görebilirim ama mesela bu taraftan göremiyorum. Veil tek taraflıdır. Bir taraftan görebiliyorsunuz. Onda hani oradan bakıp anlayabilirsiniz. Veil bir bu hani harassment için işinize yarıyor. Adam sizi görmeden harasslayabilirsiniz ama burada mesela göremezsiniz. Tahmin edebilirsiniz. Bir de şöyle bir item var, Veil Walker diye. Bu Veil Walker paso gank atan karakterler için çok iyi. Girdiğinizde Veil'dan sizi invis yapıyor. Aynı zamanda invis'den çıktığınızda da ekstra damage vuruyorsunuz. Ve Veil sırasında da item'a bakarsanız zaten şey diyor. Hem movement speed veriyor. Bullet ve Spirit Shield'ları veriyor ve fire rate'i arttırıyor. Aynı zamanda Bullet Spirit Shield health'ini de arttırıyor. Baya güzel item ama gank item'ı. Gank karakteri değilseniz bunu almanıza gerek yok. Çünkü çok fazla şey yapmıyor. İşe yaramıyor. Hiçbir item true invis değil, yaklaştığınızda görebiliyorsunuz. Steam Deck'te oynamadım, Mac'te oynadım. Çalışıyor da optimize değil oyun şu anda. Okçuya nasıl önlem alabilir? Slowing Hex. Oyun motoru Source motoru. Oyun bedava olur. Free to play olur. Karakterin doğrudan hasar yemez olduğu durumlar var mı? Var. Item odaklı onlar. Shadow Weave. Yok, Shadow Weave değil. Metal Skin alabilirsin. Bir de Spirit de vardı mı şey? Curse değil. Ethereal Shift var. Bu ikisi şeylerden birisi. Ethereal Shift direkt bastığınız zaman oyundan siliniyorsunuz arkadaşlar. Bunu bastığınız anda size ne vurabiliyorlar, ne targetlayabiliyorlar, ne ability atabiliyorlar, hiçbir şey yapamıyorlar. Sen sabit yere çakılı kalıyorsun. O yüzden daha fazla ağasını toplayabilir, seni öldürebilir ama senin ağlarında geliyorsa çok işe yarabiliyor. Metal Skin'de ability atabiliyorlar bu ama hareket edebiliyorsun. Sadece gun damage yemiyorsun, mermi yemiyorsun. Özellikle bu en çok karakterlerin içine girip skill atması gereken karakterlerde işe yarıyor. Gun damage'a karşı, yani silaha karşı çok yarıyor. Basıyorsun bunu, giriyorsun, herifleri böyle darlıyorsun. Karşı tarafta mesela çok kanser bir herif var. Ben geçen mesela denk geldim. Ben Seven oynuyordum. Hayvan gibi harasslıyordum heriflere. Fakat adamlar bir yerden sonra IQ'sunu arttırdı. Yeni bir item var, Return Fire diye. Return Fire karşı takımın Gun damage'ını, mermi damage'ını geriye gönderiyor. Yani bunu açtığında spike açıyorsun. Adam sana mermi vuruyorsa herife gönderiyorsun. Belli bir sayısını, %70'ini galiba. Buna bir bakayım. Aynen, %70'ini geri gönderiyorsun. Spirit damage'ını da %30'unu gönderiyorsun. Bende çok yaramadı çünkü ben asıl spirit damage vuruyordum. Mermi vurmuyordum ama Wraith gibi bir karakter varsa veya Haze gibi bir karakter varsa bunlar mermi damage vuruyor. Mermi damage'ı vuran karakterleri bunu alırsanız o karakter kendini öldürüyor direkt. Onları kullanın. Thorn damage, evet, Blade Mail direkt. Yani özellikle Haze çok şey yapıyorsa, sizi haraslıyorsa bunu almanız çok işine geliyor. Bir rüyası alınmayacak itemlar var. Duruma göre hepsi alınabilir mi? Ya var mesela bazı karakterler, mesela Wraith'i gerçi döndürebilirsin ya. Yani bir yılda görünce değişiyor şu anda. Oyun dengeli. Oyunun denge problemi yok. Şu anda low elo'da, yani oyunu yeni başlayanlarda evet bazı karakterler çok OP, bazı karakterler gerçekten çok etkili. Ama dengesiz yapmıyor bu oyunu. Sadece o karakteri öğrenmeniz gerekiyor. O karakteri nasıl engelleyebileceğini öğrenmeniz gerekiyor. Oyunun hani toplu dengesinde bir sıkıntısı yok. Yani şu anda yok en azından. Mesela yeni Vicious karakteri gelmişti. Şu karakter gelmişti mesela. Şu Vicious gelmişti.
Most of my kind find legs to be unnerving.
Vicious geldiğinde kanserdi abi.
I rather enjoy
Vicious ilk geldiğinde dünyanın en kanser hero'suydu. Mesela Vicious'ın birinci skill'i var. Şöyle goo atıyorsun.
Flowering goo.
Bu goo setiyor.
Will slow them down. I can't be defensive all the time.
Mesela fullersen bu goo birden fazla sekiyor.
Firing protoplasm.
Şöyle bir sıkıntı vardı. Adam mesela sen tower'ın arkasında gizleniyorsun. Şurada shop'tasın. Adam sana şöyle bir şey yapabiliyordu abi. Buraya atıp böyle yapıp bir daha sektirebiliyordu.
Expelling goo.
İki kere vuruyordu skill sana. Direkt vuruyordu. Çatır çutur vuruyordu. Artık bir kere vurabiliyor. O mesela çok önemli oldu. Ultisi çok optu. Ultisini nerflediler. Baya baya değiştirdiler mesela bu karakteri. Ama nerflenmesi gerekiyor zaten. Nerflediler hızlı bir şekilde. Aynı şekilde Shiv ilk geldiğinde çok opmuş. Ben deneyemedim Shiv'i. Shiv en yeni gelen hero. Shiv bayağı opmuş ilk geldiğinde. Yani bıçak damage'ı saçmaymış. Şimdi biraz daha dengeli olmuş. Şimdi biraz daha şey yaptılar ama dediğim gibi toparladılar yani. Şu anda oyunda dengesiz bir karakter yok açıkçası. Bütün hero'ları tekrar anlatıyorum sıfırdan. Dediğim gibi birçok hero farklı şekilde oynanabilir ama şu anda en çok oynanılan tarzı iki tarzlarını anlatacağım. Abrams genellikle ya gun damage oynarsın ya da spirit oynayıp melee oynarsın. Spirit oynarsan adamın ağzını ağzını melee ile vurman gerekiyor. Öyle item build'ları var ki mesela heavy melee attığında mermilerini resetliyorsun. O çok önemli. Bebop'u iki türlü oynayabilirsin. Ya spirit oynayıp hook bomba odaklı oynarsın. Hooklarsın, bomba atarsın. Echo Shard diye bir item var. Mesela Echo Shard item'ı sayesinde iki kere bomba atabiliyorsun. Ulti dışında herhangi bir şeyin iki kere atabiliyorsun. Refreshliyor tamamen. O çok etkili. Veya Gun Bebop oynarsın. Silah itemları çıkarsın. Intensifying Magazine gibi sıktıkça daha fazla damage veren itemları alırsın. Daha da fazla vurmaya başlarsın. Dynamo genellikle ulti odaklı oynanıyor. Ulti refresher alınıyor. Yani daha support odaklı bir hero. Ama gun hani silah oynanmayacağı, weapon oynanmayacağı manasına gelmiyor. Oyunun başına inanılmaz fazla vuruyor silah. O yüzden gun bir Dynamo oynayanlar da var ve yüksek MMR'da oynayanlar var. Hani adamları hoplatıp çatır çutur öldürebiliyorsun yani. Grey Talon'u sadece Spirit'te gördüm. Grey Talon'un olayı özellikle seni böyle hapsedip Zıplayıp şu ok atıp ondan sonra charge atıp geri kaçarken de Obama yapıp sana drone strike gönderip patlatmak. Belli bir canını azalttığında hayvan gibi vuruyor. Stun'ı çok azalttılar bunun ama amacı stun değil, öldürmek seni. Haze gun damage çıkılıyor. Haze'i ben başka türlü çıkan görmedim. Haze 1 ve 6 atan bir hero değil. Atabiliyor ama 1 ve 6 odaklı bir hero değil aslında. Haze'i daha çok takımının ayrı olanları öldürmek için oynaman lazım. Yani avcı olman lazım. Invis basıp etrafta koşup sleep atıp sleep attıktan sonra ulti ile veya silencer ulti ile adamı çatır çutur öldürmen lazım. Genellikle öyle oynuyorlar. Assassin olarak oynuyorlar. Aynen öyle. Inferno'yu Spirit oynamak zorundasın. Gun'la oynamanın manası yok. Inferno'nun olayı zaten ateşi stacklemek. Inferno adam yakıyor. Üçüncü skill'i pasif. Belli bir saniye vurduktan sonra, belli bir damage'ın üzerine vurduktan sonra otomatik olarak yakıyor ve bu yakma stackleniyor. Ve çok hızlı kaçabiliyor. Kaçması da alev damage'ı veriyor. Bu alev damage'ını arttırıyor. Bu da stun atıyor. O yüzden bu tamamen Spirit hero'su. Gun çıkmanın manası yok. Gun'ı, Tesla'yı veya Toxic Bullet'ı çıkabilirsin ama bunlar hızlı farm veya tankı öldürmek için çıkılan şeyler. Asıl her zaman Spirit arttırırsın. Ivy'yi iki türlü oynayan var. Ivy'ye gun damage çıkaran da var. Ivy çok her türlü oynanabilen ender karakterlerden birisi. İstersen gun damage vurabilirsin. Hayvan gibi vuruyor oyunun başında özellikle. Oyunun sonlarına da düşse de oyunun başında inanılmaz fazla damage vuruyor. Aynı zamanda tank olarak kasabilirsin. Çünkü çok fazla kaçma yöntemleri var. Aynı zamanda support olarak kasabilirsin. Çünkü adamı alıp uçurabiliyor veya beraber birbirine bağlayıp herifi daha fazla boostlayabiliyorsun. Yani çok etkili bir karakter. Kelvin genellikle support. Gun oynayan gördüm ama support oynamak daha mantıklı veya tank oynamak daha mantıklı oluyor. O yüzden Kelvin'de genellikle şey yapıyorsun. Kelvin'in en büyük artılarından birisi bir, istediği gibi kaçabiliyor kendisine böyle yol yaparak. Onun dışında adamları disarmlayabiliyor. Yavaş yavaş vurduğunda herifler silah vuramaz hale geliyor. Ultisi de bir böyle bir kardan yapı yapıyor. Buzdan bir yapı yapıyor. Onun içinde hayvan gibi heal alıyor. Kendi takımı da heal alıyor. O yüzden çok çok etkili bir şey. Bu onun içinde o yüzden öldüremiyorsunuz bu abimizi. Doğru bu arada artık disarm vermiyor. Daha yavaş sıkmanı sağlıyor. Lady Geist büyük ihtimalle low MMR'da en kanser olacağınız hero'lardan birisi. Bunu Spirit'le kasabilirsin, Gun'la kasabilirsin. Genellikle Gun kasıyorlar. Lady Geist'in olayı şu. Lady Geist'in can çalması çok fazla veya stacklemesi çok fazla. Lady Geist'e yakın oynamayacaksınız arkadaşlar. Evet, Terrorblade. Dota'da Terrorblade'e karşı oynadıysanız Lady Geist bu. Lady Geist'e yakın oynamayacaksınız. Lady Geist'in tek çözümü uzak oynamak abi. Uzaktaysanız Lady Geist'e, Lady Geist size bir sik yapamıyor. Uzakta kalacaksınız. Uzakta kalıp range olarak öldüreceksiniz. Çok yakınına girdiğinizde canınızı swaplayabiliyor. Sizin canınız az olsa bile o daha yüksek can alıyor. Lesh'in bio'su benim oynadığım en çok oynadığım karakter. Lesh'in bio'su Lesh is an asshole. Bilge gerçekten oyunu. İyi bir Lesh oyuncusuna karşı geldiyseniz geçmiş olsun. Oyununuzu zehir edecek. Bu adamı ne kadar ezerseniz ezin oyunda en etkili ultilerden birisine sahip. Ultisi tepeye zıplayıp veya zıplamayıp insanlara bakıp belli birkaç saniye baktıktan sonra 3 saniye galiba veya 2 saniye sizi kitliyor. Kitledikten sonra sizi yukarı çekip aşağıya atabiliyor. İnanılmaz etkili. Aynı zamanda çok hızlı kaçabiliyor. Çok mobilitesi var çünkü Lesh'i bu arada Spirit oynamak zorundasınız. Gun'da çıkıyorsunuz az biraz ama karakter Spirit karakteri. Lesh bu ikinci skill'le yukarıya zıplayabiliyor ve hızlıca kaçabiliyor. Üçüncü skill'le yavaşlatıyor ve Life can çalıyor. Birinci skill'i bilinmeyen şöyle bir şey var. Birinci skill'inden ne kadar yukarıda vurursa size birinci skill'inden, özellikle fulllediyse, birinci skill'i fulllediyse çalışıyor çünkü bu. Ne kadar yukarıdan size saldırıyorsa o kadar fazla damage yiyorsunuz. O yüzden Lesh ne kadar yukarıdaysa o kadar korkmanız gereken bir karakter. Lesh'in bu birinden kaçmak için en önemli şey karaktere doğru kaçın. Karakterden uzağa kaçmayın. Karakter size doğru yukarı zıpladıysa siz karaktere doğru koşun. Karaktere doğru koştuğunuzda kaçma olasılığınız çok fazla. Kaçanlar en fazla böyle kaçıyor. Yani tavsiyem Lesh'e karşı Lesh'ten kaçın. Lesh'in Lesh'e doğru kaçın. Ultisinden de kaçmak istiyorsanız gizlenin, adam sizi birebir görmesin. Birebir görüyorsa geçmiş olsun, öleceksiniz. McGinnis. McGinnis'i doğru oynama yöntemi split push. McGinnis karakteri split push üzerine kurulu bir karakter. Başka işlevleri de var ama split pusher. Sizin team fight'la falan çok genellikle ilginiz olmayacak. Bir lane'i hiç kimse fark etmeden ittireceksiniz abi. Turret'ınız hayvan gibi vuruyor. Siz çok hızlı vuruyorsunuz sıkmaya basılı tuttuğunuz sürece. Çok hızlı kule yok ediyorsunuz. Sizin amacınız split pushlamak. Fakat split push oynamak istemeyebilirsiniz. Takıma yardım etmek isteyebilirsiniz. Üçüncü şey duvar atıyor. Overwatch'taki Mei'ninkisi gibi bir duvar atıyor. Bu duvar üzerinden zıplanamaz bir şey. Üzerindeyseniz üzerinden atlayabiliyorsunuz ama üzerinden hoplayamıyorsunuz. Ve takıma heal verebiliyorsunuz. Böyle de bir ikinci skill takıma heal. Bu duvarı efektif kullanan inanılmaz iyi kullanıyor. İnsanları, fight'ları bölebiliyorsunuz, öldürmeyebiliyorsunuz. Çok önemli. O yani duvarı takım fight'ında kullanabilen sizi ne kadar kanser edeceğinizi anlatamam. Moen Krill genellikle tank olarak kasılıyor. Oyunda jungle yapabilecek, sadece jungle'la takılabilecek ender karakterlerden birisi. Jungle oynamanıza gerek yok ama jungle'da oynayabilirsiniz. Moen Krill yere girebiliyor, yerden dolaşabiliyor. Bu arada yerde de damage yiyorsunuz. Onu da unutmayın. Aynı zamanda direkt disarm atabiliyorsunuz. Bu çok etkili. Canınızı doldurabiliyorsunuz ve birisine direkt 5 saniye, 3 saniye kadar stun atıyorsunuz. Adamı kilitliyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyor. Moen Krill'i genellikle tank olarak oynuyorlar. Moen Krill'e karşı oynuyorsanız ve size illallah ettiyse Moen Krill'e karşı en iyi etkilerden birisi bir Slowing Hex, iki Toxic. Herhangi bir tank karakterine karşı Toxic en etkili item. Paradox'u genellikle silah değil Spirit olarak kasacaksınız. Ben Paradox'u Spirit dışında kasan çok görmedim ama tabii ki de gun eşyaları da alıyorsunuz. Headshot Booster, Headshot, Crippling Headshot, Glass Cannon gibi şeyler alıyorsunuz ama Spirit damage'ını arttırıyorsunuz. Amacınız Kinetic Carbine denen 3 skill ile şey yapmak. Bu 3 skill ile bastığınızda yavaş yavaş doluyor. Bu dolduktan sonra da vurabiliyorsunuz. Vurduğunuz zaman adamlar yaklaşık 1 saniye boyunca yavaşlıyor. İstedikleri animasyonda olsun animasyon duruyor ve ama sonra da devam ediyor ama o anda duruyor. O yüzden çok etkili Paradox'un 3'ü, kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Paradox'un ikisi bir duvar açıyor. Bu duvar açıldıktan sonraki yapılan herhangi bir damage'ı tutuyor. Eğer adam size o duvar açılmadan önce belli bir atak yapıyorsa veya belli bir skill attıysa bu duvarın içinden geçer. Bu çok önemli. Duvarı açtım lan içinden geçti diyorsanız bu yüzden geçiyor arkadaşlar. O duvarı açmadan sonra o atağın gelişmesi lazım. O çok önemli. Çok Muazzam bir detay, dikkat edin. Birinci skill'i bomba atıyor. Bu bomba belli birkaç saniyede damage vuruyor. Dördüncü skill'i de A kişisiyle B kişisinin yerini değiştiriyor. Paradoks'la attığı kişinin yerini değiştiriyor. Genellikle duvar açıp duvar açtıktan sonra ulti açıp duvarın içinden geçiriyorsun ve bu duvarı fullersen de duvarın içinden geçmek hem can damage vuruyor hem de silence atıyor. O çok etkili. Puckett. Puckett benim karşısında oynadığım en nefret ettiğim karakter. İyi bir Puckett oyuncusunu yenemeyeceksiniz arkadaşlar. Özür dilerim. Oyunda gerçekten iyisini yenemeyeceğiniz ender karakterlerden birisi. İyisi dediğim adam çok fazla kaçış yöntemi var abi Puckett. Staminasını, yani dash atmasını falan geçtim. Puckett'ın iki tane kaçma yöntemi var. Birisi bu ikinci skill'i. Bir ruh atıyor. Bu ruh belli bir düzlemde direkt attığında dümdüz gidiyor. Bu düzlemdeki herhangi bir noktada teleportlanabiliyor. Tıkladığında teleportlanıyor. Aynı şekilde yine kaçma yöntemlerden birisi de bavul. Bavula giriyor. Bu bavulda birkaç saniye kalabiliyor. Bavuldan çıktığında da bulunduğu bölgeye bölge damage'ı veriyor. Bölge hasarı veriyor. Genellikle insanlar kaçarken karakteri atıyor. Bu ruhu atıyor. Çantaya giriyor. Damage yemiyor. Çanta içindeyken de teleport olabiliyorsunuz bu arada. Çantadan çıkmak zorunda değilsiniz teleport olmak için. İnanılmaz etkili bu. Evet, Dota oynadıysanız Puck karakteri bu. Ultisi de belli bir bölgeye toksik atıyor ve bu toksik sizi bir cana kadar indiriyor. Hayvan gibi uzun vuruyor. Bu karaktere karşı Debuff Reducer diye bir item var. Onu almanızı tavsiye ederim. Onu aldığınızda bile kanser edecek veya direkt o item'ı geliştirip Debuff Remover alabilirsiniz. İyi bir Puckett'a karşı gerçekten oynamak çok zor. Çünkü adam ölmüyor, kaçıyor. Onu engelleyebilecek en iyi item da Slowing Hex. Mobility itemlarını 2 ve 3'ü tamamen iptal ediyor. Yenebileceğiniz Puckett'a en iyi item o. Seven'ı düşük elolarda ultisiyle bileceksiniz. Yüksek elolarda da sizi kovalayıp ağzınıza elektrik çakmasıyla bileceksiniz. Seven'ın oyunun başında birinci item'ını almanız gerekli. En iyi oyunda lane harassment, lane'de ittirme, lane'de karşı tarafı rahatsız etme item'ı. Bir yuvarlak atıyorsunuz. Bu yuvarlak yavaş yavaş düşmanın içinden geçiyor. Düşman bulamıyorsa ve geçebileceği bir duvara geldiyse duvardan da ileriye gidiyor. İkinci skill'i stun atıyor ama bu stun yaklaşık 5 saniye sonra atılıyor ve ulti, bu skill'i geliştirirseniz bölge stun atıyor. Yanında olan insanlara da stun atıyor. Üçüncü skill'i bedava Tesla item'ı. Buna bastığınız zaman belli bir saniye bu silahınızı bufflıyor ve yanındaki düşmanlara da vuruyor. Ve bu spirit damage'la katlanarak artıyor. Bu yüzden hayvan gibi etkili. Ultisi de belli bir bölgede bu bölge gittikçe genişliyor. Elektrik veriyor. Fiziksel olarak görebildiği kişilerin hepsine damage veriyor. Bu ultisi aslında düşündüğünüzden çok daha basit kaçması. Bu ulti dediğim gibi düşük elolarda insanlar ne yapacağını bilmiyor. Kaçıyor sadece ve yani yakalanıyor, ölüyor. Fakat bu ultiyi çok rahat indirebilirsiniz. Bir özel skill ile item alıp indirebilirsiniz. Knockdown alabilirsiniz. Veya McGinnis, Dynamo gibi karakterleriniz varsa stun atabilirsiniz. Veya Wraith varsa ultinizi atabilirsiniz. McGinnis duvar atabilir. Duvarda stun atıyor geliştirirseniz. Veya direkt adam ulti açtığında abi görüşürüz deyip kaçabilirsiniz. Yani şey yapmanıza gerek yok. Adamla uğraşmanıza gerek yok. Kaçıp gidebilirsiniz. Yüksek MMR'da ultiyi zaten kullanan çok fazla görmezsiniz. Ultiyi kullanmak yerine genellikle 3 build'ı yaparlar. 3'ün bu Tesla yani elektrik Diğerlerine de vurma şeyi inanılmaz fazla vurmaya başlıyor ve spirit damage'la stunlarsanız şey yapıyor. Dynamo'nun stunlamasından kastım ultisini kullanamazsınız. Dynamo'nun ultisi durdurmuyor onu. Dynamo'nun biri durduruyor. Shiv'i oynamadım. Shiv üzerine çok yorum yapmayacağım ama Shiv genellikle gun damage kasılıyor ve şey yapılıyor. Shiv'i çok oynamadığım için Shiv'in üzerine yorum yapamayacağım.
Disciples will answer for their crimes.
Vindicta'nın birkaç build'ı var. Tamamen hani ya gun da yapabilirsiniz, spirit de yapabilirsiniz. Gun yaparsanız silahlı damage vuruyorsunuz. Ultiniz zaten sniper hayvan gibi vuruyor. Adamları bu flight sayesinde yukarı uçup çok daha rahat vurabilirsiniz veya stake atıp adamı belli bir bölgeye, burada gördüğünüz gibi sağda belli bir bölgeyi limitliyorsunuz. O bölgede adamı çatı çatı tepeden vuruyorsunuz. Veya gun damage değil de crow build yapabiliyorsunuz. Crow build'da bir kuş atıyorsunuz. Bu kuş dot vuruyor. Yani damage over time dediğimiz zamanla bir damage vuruyor. Bunu spiritle yükseltirseniz hayvan gibi vurmaya başlıyor. İnanılmaz vurmaya başlıyor. Crow build'ı da yapanlar var. Crow build'ında genellikle adamın canını yavaş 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 indirip sonra ultiyle bam diye kafasına sıkıyorsun. O yüzden iki farklı build'da yapan var şu anda aktif olarak. Vicious Spirit build, Gun build'ı çok yapan görmedim. Tank ve Spirit build yapılıyor genellikle. Tank kesinlikle yapılıyor. Bu karakter karşı takıma illallah edilmek için yaratılmış bir şey. Takım oyuncusu daha çok. Hani tek başına pushlamaktansa takım oyunu oynayan bir karakter. Bir toksik atabiliyor. İki, bir kübe sokabiliyor kendi oyuncusunu veya kendisine, takım arkadaşını. Bu küp içinde canınız doluyor. Aynı zamanda size vuramıyorlar. Fakat karşı takımdaysanız küp tamamen hiç vuramayacağınız manasına gelmiyor. Kübe heavy charge atarsanız kübü oynatabiliyorsunuz. Yani mesela adam diyelim sizin tower'a çok yakın bir yerde küp attıysa herifin arkasına geçip heavy melee vurup herifi kulenin altına gönderebilirsiniz küp halindeyken. Bunu kullanın küp halindeyken çünkü zayıf. Hiçbir şey yapamıyor. Üçüncü skill'i bence oyunda nerflenecek ender skill'lerden birisi çünkü çok hızlı geliyor hala bence. Üçüncü skill'i istediği gibi hem karşı takıma hem kendi takıma atabiliyor. Bir yumruk gönderiyor. Bu yumruk insanları nereden çıktıysa öbür tarafa doğru fırlatıyor. Mesela duvara atabiliyor. Duvara attığında ileri atıyor adamı. Aşağıya attığında yukarı fırlatıyor. Kendisine de boost için kullanabiliyor. A noktasından B noktasına giderken duvara atıp kendisini boostlayabiliyor. Ultisi de kendisini bir top yapıyor abi. Bu top hayvan gibi damage vuruyor. Sadece damage da vurmuyor. Aynı zamanda mini stun atıyor ve bütün her şeyi iptal edebiliyor. Küpü kontrol etmesi biraz zor. Biraz kanser. Warden açıkçası düşük elolarda yine kanser edecek karakterlerden birisi. Birinci skill'i bir flask atıyor. Bu flask vurduğunda 40 damage vurabiliyor ilk level upgrade'inde. Aynı zamanda level'lar arttırdıkça staminanı falan da azaltıyor. İkinci skill'i hızlandırıyor seni ve Spirit Armor ekliyor. Bu ikinci skill'i fulllediğinizde Spirit Armor sizin Spirit Power'ınızla beraber katlanarak artıyor. Çok etkili ve füze gibi hızlı koşmanızı sağlıyor. Üçüncü skill'i belli bir bölge yaratıyor. Bir karakteri attığınızda bu bölge içinden çıkmazsa karakter Direkt kitleniyor ve kitlendiği zaman hiçbir şey yapamıyorsunuz. Vurabiliyorsunuz bu arada ama başka şey yapamıyorsunuz. Ateş edebiliyorsunuz. Warden'a karşı oynuyorsanız kesinlikle ve kesinlikle staminanızı saklayın. Bu skill attığınızda jump dash atıp çıkın. Tek jump dash'te çıkabiliyorsunuz ama kesinlikle kaçın. Siz Warden oynuyorsanız en önemli iki item'ınız Fleet Foot, hızlı koşma. İkinci en önemli item'ınız ki bence en önemli item'ınız Slowing Hex. Birisine ilk önce Slowing Hex atıp ondan sonra 3 atarsanız o adamın oradan çıkma olasılığı çok az. Şeyden, o bölgeden çıkma olasılığı. Hatta benim tavsiyem ilk önce 1 atacaksınız, staminasını azaltacaksınız. Sonra Slowing Hex atıp 3 atarsanız adam orada ölüyor. Geçmiş olsun. Dördüncü şey de ulti açıyor. Ultiyi açmanız yaklaşık 2 saniye sürüyor. O 2 saniye boyunca hiçbir bok yapamıyorsunuz ve iptal edemiyorsunuz. Aklınıza bulunsun. Ultiyi açtıktan sonra belli bir koni içinde can çalabiliyorsunuz ve damage vuruyorsunuz. Bu alanı büyütebiliyorsunuz Improve Reach ile veya süresini arttırabiliyorsunuz. Genellikle fight'a girmeden önce buna basıp hızlanıp, çünkü yavaşlatıyor bu sizi. 2'ye basıp ve Fleet Foot'a basıp hızlanıp herkesi ultileyip şey yapabiliyorsunuz. Wraith dediğimiz karakter iki türlü oynanabiliyor ama genellikle gun damage.
Crime doesn't pay or outrageously bad.
Şu anda yeni kart olayıyla beraber Spirit de oynanıyor ama tavsiye etmiyorum. Belli bir damage vurursanız, hasar vurursanız bu kartınız tekrar doluyor. Bu kartı atabiliyorsunuz. İki teleport yapıyor. 2'nin birçok insanın bilmediği ve 2'nin en önemli şeylerden birisi 2'yi hızlı fullemeniz. 2 fullendiği zaman size hem sıkma hızı veriyor hem armor veriyor. Bu çok önemli bir şey ve insanlar bu yüzden kaçabiliyor. Üçüncüsü fire rate veriyor. Daha hızlı sıkmanızı sağlıyor. Dördüncüsü de en başta sadece bir karakteri alıp kitleyip yukarıya gönderiyor ve stunlıyor. Genellikle 4'e atıp, daha sonra 2 ile teleport atıp 4 ile stun atıp sonra 3 ile de full hızı sıkacaksınız. Fakat bu ultiyi yediyseniz, telekinesinizi yediyseniz durmayın. Hızlıca kaçın. Olabildiğince kaçıp bir duvarın arkasında saklanmaya çalışın. Bu arada bu ulti sizi ömrünüzün sonuna kadar takip ediyor. İstediğiniz base'e kaçın isterseniz yine bu ultiyi yiyorsunuz. Amacınız bu ultiyi yediğinde Wraith'e gözükmeyen bir mekana şey yapmanız gerekiyor. Aa evet, bu arada onu da söylemeyi unuttum. 3 aynı zamanda mermilerinizi dolduruyor otomatik olarak fulllediğinizde. Wraith'i genellikle push, split pusher olarak oynuyorlar ki öyle oynanması gerekiyor. Team fight'e girebilirsiniz 4'ü fulllediğinizde. Çünkü 4'ü fulllediğinizde sadece bir kişi değil, o kişinin yanındaki herkesi de kaldırıyorsunuz. Ama bu karakteri genellikle split push olarak oynuyorlar. Yamato da son karakterden birisi. Yamato'yu gun olarak da oynayabilirsiniz, melee olarak da oynayabilirsiniz, spirit olarak da oynayabilirsiniz. Yamato'yu çok farklı oynama yöntemleri var. Yamato bayağı versatile bir karakter. Birinci skill'i hazırlanıyor, charge'lanıyor. Charge'landıktan sonra dümdüz bir çizgide baktığınız yere doğru bir tane ruh atıyor. Ruh hayvan gibi vuruyor oyunun başında. İkinci skill'i bir karaktere ip atıyor. Bu ip duvar arkasında tıkladıktan sonra duvar arkasına kaçsa bile sizi tamamen direkt o karaktere götürüyor. Üçüncü skill'i belli bir slash atıyor. Yani kılıç darbesi atıyor. Bu kılıç darbesi aynı zamanda heal sağlıyor. Dördüncü skill'i ultisi. Ultisi karakteri daha güçlü yapıyor. Aynı zamanda ölümsüz yapıyor. Ultisi açık olduğu sürece bu karakteri öldüremiyorsunuz. Genellikle Spirit zaten Yamato'yu oynayanlar deli gibi fight'ın içine girip %20 cana kadar inip sonra ulti basıp sonra sizi kovalayan veya abi kusura bakmayın ben size dalmak istemeyip deyip kaçan adamlar. Yamato'nun ultisinin bitmesini bekleyip 5 saniye falan sürüyor.
Ondan sonra tekrar öldürebilirsiniz ama ulti süresince ne yazık ki öldüremiyorsunuz. Yani damage da atamıyorsunuz Yamato'ya. Bütün karakterler bunlar. Özeti bu. Ama dediğim gibi hani build'lar çok değişiyor. Karakterler çok değişiyor. Sizin oynayıp öğrenmeniz gereken şeyler bunlar. O yüzden kendiniz oynamanızı tavsiye ederim ama özeti bu.